Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasıyla açıklanır? Batıdan doğuya doğru sıcaklığın azalması yükselti faktörüyle açıklanmaktadır. Ki bunu e, yükseltinin artmasına bağlı olarak sıcaklığın düşüşü şeklinde yorumluyoruz. İklim, bitki ve tarım ürünü çeşitliliğinin fazla olması, kısa mesafede yerşekillerinin değişmesi ve orta kuşakta olmamızla alakalı olarak dikkate alınabilir. Yıl içerisinde bir tane ortak saat kullanılması, doğu batı yönünde genişliğin az olmasıyla alakalıdır. Bunun yanında dağların güney yamacında tarım ürünlerinin daha erken olgunlaşması, kuzey yarımkürede dönencelerin dışında olduğumuzu kanıtlayan özelliklerden birisidir. O yüzden burada doğru cevabımız D şıkkı oldu. Dört mevsimin belirgin olarak yaşanması yine orta kuşakta yer almamızla alakalıdır. O yüzden de doğru cevabımız D şıkkı oldu. Türkiye'ye ait yukarıdaki özelliklerden hangileri özel yani göreceli konumla açıklanır? Türkiye'de Akdeniz iklim kuşağının, e, Türkiye'nin Akdeniz iklim kuşağında yer alması, Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi, orta kuşakta olmamızla alakalıdır. Yani bu matematik konuma bağlı olarak gerçekleşen bir durumdur. O yüzden özel konumla alakası yok. Güney sektörlü rüzgarların sıcaklığı arttırması, kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı düşürmesi, kuzey yarımküre yani mutlak konum enlemle alakalıdır. Maden çeşidinin fazla olması özel konum. Ki volkanizmanın etkili olması, çeşitli süreçlerden geçmemiz, farklı jeolojik zamanlarda oluşumlar şeklinde dikkate alınabilir. dört numaralı öncülümüze baktığımızda doğuya doğru gidikçe karın yerde kalma süresinin artması yükseltiyle alakalıdır. Bu da yine özel konum şartları arasında değerlendirilir. Buna göre üç ve dördün Türkiye'nin göreceli ya da özel konumuyla açıklandığını ve E şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki Türkiye haritasında Çanakkale, Ankara ve Erzurum'un bulunduğu enlem gösterilmiştir. Buna göre üç merkezin aşağıda verilen özelliklerden hangisi kesin olarak aynıdır? Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi burada farklılık gösterir. Çünkü yükselti arttığı için olgunlaşma süresi daha geç olmuş olur, gecikir. O yüzden bunu alamayız. Yıllık ortalama sıcaklık değerleri yine yükselti farklı olduğu için farklılık gösterir ki Erzurum'da daha düşük sıcaklıkları görüyoruz. Doğal bitki örtüsü Çanakkale'de maki olarak dikkate alınabilir. Ankara'da bozkır, Erzurum'da çayır gibi değişti arkadaşlar. Güneşin doğuş ve batışı arasında geçen süre, yani gece ve gündüz sürelerinin buradaki aynı olma durumu, yine gündüz süresi aynı olduğu için güneşin doğuş ve batışı arasında geçen sürenin aynı olduğunu belirtebiliriz. Yani aynı enlemde baktığımızda gece gündüz sürelerinin eşitliğine bağlı olarak bu durum gerçekleşti. Ee, ki Çanakkale'de atıyorum on dört saat gündüzse Ankara'da da on dört saat, Erzurum'da da on dört saat gündüz yaşanır. Güneşin tam tepe noktasına geldiği an ki burada değişecektir çünkü doğuda saat daha ileri olduğu için daha erken o tepe konumuna gelecek. Çanakkale'de ise en son o tepe konumuna gelecektir. O yüzden bu da olmadı. D şıkkını doğru cevap olarak aldık.
İstanbul, Bursa ve Denizli illerinin yerel saatlerinin birbirine çok yakın olması aşağıdakilerden hangisinin birbirine yakın olmasıyla açıklanır? Aynı boylam üzerinde ya da yaklaşık olarak aynı boylama denk gelen illerde yerel saatte aynı olmaktadır. Ki aynı boylamda yerel saatin aynı olma durumunu burada dikkate almışız. O yüzden bunların boylam dereceleri birbirine yakın olmalı ki ne olsun? Yerel saatleri aynı olsun. Çizgisel hız güneyden kuzeye, enlem dereceleri güneyden kuzeye değiş, değişiyordu. Bunun yanında yükseltileri zaten aynı olma gibi bir durum söz konusu olamaz. Ekvatora göre konumları yine değişebilir. Çünkü biri daha güneyde, biri daha kuzeyde ya da tam tersi güney yarımkürede olursa e, değişkenlik gösterecektir. Ama boylam dereceleri aynı olmak durumunda çünkü yerel saatleri birbirine yakın ya da aynıysa bunu kıyaslıyoruz. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Coğrafya öğretmeni Sinan Bey öğrencilerine Türkiye'nin coğrafi özellikleriyle ilgili bir cümleyi tahtaya yazınız deyip öğrencileri sırasıyla tahtaya kaldırmıştır. Öğrencilerden şeklinde yazılar e, yazmışlar. Buna göre öğrencilerden hangileri Türkiye'nin göreceli konumu ile ilgili özelliklerden bahsetmiştir? Filiz, orman örtüsü en fazla Karadeniz dağlarının kuzey yamacındadır. Bu arkadaşlar oradaki nemlilik ve denizellikle alakalı, yani özel konum şartlarıyla bu durumu açıklıyoruz. Yani bu doğru bir örnek özel konumla ilgili. Ilgın, Ege kıyılarında kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık değerlerinin düşmesi enlem faktörü, yani matematik konum güneş ışınlarının geliş açısıyla açıklanmaktadır. Güneye daha dik geldiği için güneyi daha sıcak olmakta. Göktürk, Doğu Anadolu'da akarsuların akış hızı yüksektir. Buradaki eğim ve engebe değerleri bunun belirleyici faktörüdür. O yüzden bu da özel konumla açıklanır. Beren e, diyor ki Türkiye'de cisimlerin gölge boyu sıfır olmaz. Çünkü dönencelerin dışındayız ki bu da enlem faktörüyle bulunduğumuz enlem dereceleriyle alakalıdır. O zaman Filiz ve Göktürk özel konumla ilgili özellikler, yani göreceli konumla ilgili özellikler verdiği için doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Yukarıdaki haritada koordinatları verilen merkezler için yargılarından hangileri doğrudur? L ve M merkezleri arası elli iki dakikalık zaman farkı bulunur. L'ye bakıyoruz kırk bir doğu, M'ye bakıyoruz yirmi sekiz doğu. Aradaki farkı dikkate alırsak yaklaşık olarak on üç boylamlık bir farkımız söz konusu. on üç ile dört dakikaydı her boylam arası, iki boylam arası. dördü çarptığımızda elli iki dakikalık bir zaman farkına, yerel saat farkına ulaşıyoruz. Demek ki doğru. K ve L arasındaki mesafe M ve N arasındaki mesafeden kısadır. Ki K L kuzeye doğru gittiğimiz için meridyenler arası mesafe daraldığından dolayı M ve N'ye göre daha dar bir durumda ve daha kısa mesafede dikkate alınmaktadır. O yüzden bu da doğru bir ifade. L ve N merkezlerinin gün içinde güneş ışınlarını en büyük açıyla aldığı an aynıdır. Aynı boylamda bulunan merkezlerin, yani L ve N, K ve M'nin bu durumu geçerlidir. Çünkü aynı boylamda güneş tam tepe noktasına on ikide geliyor. E, yerel saatleri de aynı olduğu için on ikide bunlar öğle vaktini yaşıyor ve güneşin en tepede olduğu anda aynı olarak dikkate alınıyor. O yüzden doğru cevabımızın üçü de, yani bir, iki, üç E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumuna matematik ya da mutlak konum denir. Bir yerin denizlere, karalara, dağlara ya da önemli yerlere göre konumuna ise özel ya da göreceli konum denir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin hem matematik hem de özel konumundan etkilenir? Bu tür durumlar arkadaşlar iklim, bitki örtüsü, toprak tipi, tarım ürünleri gibi özellikler hem matematik hem özel konumdan etkileniyor. Tabi bunları etkileyen faktör arasında sıcaklık var. Sıcaklık da hem matematik hem özel konumdan etkilenebiliyor. Maden çeşitliliği ve rezervi tamamen özel konum. Yani burada hem matematik hem özel konumu alamayız. Çünkü enleme göre maden çeşitliliği değişmez. Ekili dikili alanların dağılışı, yer şekilleri özel konumla açıklanır sadece. Tarım ürünü çeşitliliği arkadaşlar az önce söylediğimiz gibi hem matematik hem özel konumla açıklanan bir durumdur. Mesela mikroklima alanlarının oluşması özel ama Türkiye'de e, maki e, bitki örtüsü olarak saydığımız zeytin gibi ürünlerin, ki tarımsal durumu da önemli bunların, e, bunların görülmesi matematik konum. Karadeniz kıyılarında yağış miktarının fazla olması, dağların uzanışı gibi özel konum şartlarına bağlıdır. Gece gündüz süre değişimi sadece matematik konum. Bu da yükseltiye göre, denizelliğe, karasallığa göre değişmez. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri ile otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında yer alır. Buna göre aşağıda coğrafi koordinatları verilen bölgelerin hangisinden kuzeybatıya doğru gidilirse Türkiye'ye daha çabuk ulaşılır? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar Greenwich mutlaka çizilmeli. Bunun dışında ekvator mutlaka çizilmeli. Türkiye'nin yaklaşık olarak enlem ve boylam derecelerini dikkate aldığımda otuz altı kırk iki, yirmi altı kırk beş hani yaklaşık olarak burada olsun. Ve biz bu merkezleri yer olarak kısaca Türkiye'ye göre yerleştirelim. Şimdi ne olmuş arkadaşlar? Doğuya doğru artmış yetmiş beş seksen, altmış altmış beş kuzeye doğru artmış. Yani yaklaşık olarak bu A'da verilen yer şurada yer alıyor. Buradan kuzeybatıya doğru gidersem Türkiye'ye yaklaşmam. Kuzeybatıya doğru gidersem Türkiye'ye yaklaşmıyorum. Bunun dışında bakıyorum elli elli beş güney yarımkürede. Bunun yanında yetmiş yetmiş beş Evet, doğu yarımküre mi, batı yarımküre mi? Zaten batıya artıyorsa batı yarımküreydi. O zaman bunun yaklaşık olarak bulunduğu yer arkadaşlar şuralarda. Yani B'de verilen alan. Kuzeybatıya doğru gittim, Türkiye'ye yaklaşmıyorum. Bu da elendi. Hemen baktım sıfır beş güney, sıfır beş batı, yani yaklaşık şurada C. Buradan kuzeybatıya doğru gittim. Yine Türkiye'ye yaklaşmıyorum. Onu da eledim. beş on yani yaklaşık olarak e, baktığımızda şu alanda ve elli beş altmış yani şurada diyelim. Yaklaşık değerleri burada dikkate alıyoruz. Buradan kuzeybatıya doğru gidersem Türkiye'ye yaklaşıyorum. O zaman doğru cevabımı buldum. Diğerine baktım. seksen seksen beş güneyde almış. yüz yetmiş yüz yetmiş beş yani yaklaşık şu kısımda. Buradan tamam ulaşabilirim ama çok uzak olur. Daha yakını sorduğu için ben D şıkkını aldım. Doğru cevabım da D şıkkı oldu. Aşağıda verilen kentlerden hangisinde yerel saat ile ulusal saat arasındaki fark daha fazladır? Şimdi bu tür sorularda biz ulusal saat olarak Türkiye'de artık sadece kırk beş doğu Iğdır'ın yerel saatini tüm Türkiye'de ulusal saat olarak kullanıyoruz. Buradan uzaklaştıkça yerel saat ile ulusal saat arasındaki fark artar. Yani buradan uzaklaştıkça derken boylam olarak uzaklaşıyoruz. Boylam olarak uzaklaştıkça aradaki fark artıyor. Mesela burada saat on iki diyelim. Bu nedir? Yerel saati buranın. Bunu tüm Türkiye'de ortak saat olarak kullandık. Aradaki fark sıfır. Hemen kırk dört doğuya gelelim. kırk dört doğuda baktığımızda yine ulusal saat on iki olacak ama yerel saat on iki olmayacak. Çünkü burası daha batıda yer aldığı için buraya göre saat daha geri olacak. on bir ne oldu? dört dakikalık bir fark olduğu için elli altı. Bakın arada dört dakika oldu. Buradan uzaklaştıkça o fark giderek açılacak. Ki doğudan batıya doğru gittiğimde farkın arttığını gördüm. Bunlar içerisinde en batıda olanı alacağım boylam olarak. Ki o da arkadaşlar Aydın olarak değerlendirilebilir. Çünkü Ege kıyıları, Ege'ye kıyısı var. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Eğer az deseydi fark olarak en yakın olanı almam gerekiyordu boylam olarak. O da Ardahan olabilirdi. Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin içinde bulunduğu meridyenler ile açıklanamaz? En doğusu ile en batısı arasında on dokuz meridyen fark söz konusu ki kırk beşten yirmi altıyı çıkarırsam on dokuz meridyenlik farkı buluyorum. Türkiye ikinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alır. Çünkü biz özellikle dünya üzerindeki üç yüz altmış boylamı on beşer derece aralıklarla böldüğümüzde Türkiye'nin karşılık geldiği saat dilimleri artı iki ve artı üç oluyor.
Doğusu ile batısı arasında kuş uçuşu mesafe iki bin yüz dokuz demiş. Böyle bir bilgiye ben ulaşamam çünkü meridyenler arası mesafe kutuplara doğru daralıyor. Yani Türkiye'nin güneyi ile kuzeyi arasındaki bu uçuş, kuş uçuşu mesafe aynı olmayacaktır. O yüzden C şıkkı doğru cevabım oldu. Yerel saati başlangıç meridyeninden daha ileri çünkü doğu meridyenlerindeyiz. Bu da doğru bir bilgi. En doğusu ile en batısı arasında yetmiş altı dakika ki on dokuz boylam vardı. Bunu dört ile çarptığımda toplamda yetmiş altı dakikalık, yani bir saat on altı dakikalık bir e, özelliğe ya da fa- farka ulaşıyordum. Doğru cevap olarak da dediğimiz gibi yanlış bir ifade olması itibariyle C şıkkını aldık. Dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru iki meridyenin arasının daralmasını bu şekilde neden olarak da söyledik. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlar? Yıl boyunca bakı yönünün güney olması ve değişmemesi dönenceler dışında kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlıyor. Çünkü güneş ışınları güneyden daha dik açıyla geliyor. Güney yarımkürede olsaydık aynı enlem ve boylam değerlerini dikkate aldığımızda ne olacaktı? Bu sefer kuzey yamaçlar bakı etkisinde kalacaktı. Batı rüzgarlarının etki alanında kalması orta kuşakla alakalıdır. Ki dünya üzerinde iki tane orta kuşak var. Hem güney yarımkürede hem kuzey yarımkürede. O zaman batı rüzgarlarından etkilenmesi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlamaz. Çünkü güneydeki orta kuşakta da bu durum geçerli. Güney sektörlü rüzgarların sıcaklığı arttırması. Şu an güneyden gelenler ekvatordan geliyor. Eğer güney yarımkürede olsaydık tam tersi olacaktı. Yani buradan şöyle bir özelliğe ulaştık. Bir özelliğimiz diğer yarımkürede tam tersi oluyorsa o zaman bana yarımküre hakkında bilgi veriyor. Ama mesela dörde bakalım. Yıl içinde gölge boyunun sıfır olmaması. Bu kuzey yarımküreye ait bir şey değil. Güney yarımkürede dönencelerin dışında bu durum geçerli. Yani yine aynı durum güneydeki yerlerde de var. O yüzden bir ve üç, çünkü güney yarımkürede olsaydık bunların tam tersi olacaktı. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin göreceli ya da özel konumuyla açıklanamaz? Kıyı şekillenmesinde buzul etkisinin olmaması ki kıyılarda buzulların görülmemesi Türkiye'nin orta kuşakta yer almasıyla, yani kutup kuşağında yer almamasıyla alakalıdır. Bu matematik konum. Buna göre bu göreceli konumla açıklanamaz. Doğu Karadeniz kıyılarında ya da Doğu Karadeniz'de turunçgil ve zeytin yetiştirilmesi o alandaki nemlilik ve ılıman iklime bağlı olarak, yani özel konum şartlarına bağlı olarak gerçekleşir ki mikroklima dediğimiz kısımdır. Dar alanda görülen ve görüldüğü yere yabancı olan ürünlerdi. Bu özel konumla açıklanıyordu. Karadeniz dağlarının kuzey yamacında sıcaklık farkının az olması denizellik, nemlilik yani özel konum şartlarıyla açıklanıyordu.
Ocak ayında Zonguldak'taki sıcaklık ortalamasının Ankara'dan yüksek olması bu arkadaşlar ki güneydeki bir yer, bakın Ankara daha güneyde, Zonguldak daha kuzeyde. Güneydeki bir yerin enleme göre daha sıcak olması gerekiyor. Burada tam tersi olmuş. Neden? Çünkü oradaki denizellik etkisi ki Ankara'nın karasal olması gibi faktörler, yani özel konum etkili olmuş. Ege bölgesinde deniz etkisinin iç kesimlere kadar sokulması dağların kıyıya uzanışı, dik uzanmasıyla alakalı. O zaman bu da özel konum. Ne oldu arkadaşlar? A şıkkı doğru cevabımız oldu. Çünkü Türkiye'nin bulunduğu kuşak itibariyle geçerli bir özelliktir bu durum.